Ben geldim Ümit.
Hoş geldin Ali Mert. <laughs> Aha, bu çanta ne Ali Mert?
Öğretmen bana bugün ödev verdi Ümit. Bu çantanın içindekilerle pil yapacakmışız.
Çantanın içindekilerle mi bakalım neler varmış. Evet. Oo. Bunlar kaplar. Aa, burada bir şeyler var. Bunlar neymiş? Aa, üstlerinde yazıyor. C U yani bakır, bakır plakalar ve Z N yani çinko plakalar. İletken kablolar. Limon tuzu mu?
Evet Ümit, o kapların içine eşit miktarda sular koyup bu limon tuzunu karıştıracakmışız.
Hmm, limon tuzunun hepsini ayrı ayrı eşit dökmemizin imkanı yok. Bence bütün suları bir araya koyup limon tuzunu burada karıştırsak daha kolay olur bizim için. O yüzden üç tane kap olduğuna göre üç tane bu kadar su dolduralım. İki tane koyduk. Bu da son. Üçüncüsü su. Şimdi de şu sizin limon tuzunu koyalım. Şimdi ne yapacağız?
Onu eritmemiz lazım.
Tamam. Tamam. Yeterince erittik galiba. Şimdi de bunları tekrar üç kabın içerisine eşit bir şekilde döküyoruz değil mi?
Aha.
Kapakları kapatalım. Evet. Ali Mert sen de istersen çubukları tak. Evet. Bakırlar artı kutup, çinkolar eksi kutup. Neden olduğunu biliyor musun?
Aa.
Ben anlatayım. Çünkü bakırın iletkenliği daha fazla olduğu için buradaki elektrik akımını bakırdan çinkoya doğru yapmak için artı ve eksi kutuplar. Hop.
Tamam. Şimdi bunların arasında akım başlatmak için bu iletken kabloları bağlayalım. Her zaman için artıdan eksiye doğru. Evet, son kabloları da taktık. Şimdi artıdan eksiye doğru ortaya ışığı koyarsak yanacak. Uzun taraf artı olmalı. Evet. Artıyı artıya bağladım. Hazır mısın? Hop! Gördün mü? Bağlantıyı kestim. Bağlantıyı sağladım.
Oo! Yanıyor. Ümit, ışığı kapatıp bir de öyle bakalım mı?
Tamam. Bağlantıyı koptum. Hop, bir daha. Hop. Evet, işte yanıyor. Evet Ali Mert. Öğretmenin sana böyle güzel bir deney yaptırdığına göre açıklamış da olması gerekiyor. Sence bu akım nasıl oldu?
Bilmem. Anlatmadı.
Sadece deney yaptırıyorlar. Okey. Şu şekilde bu limon tuzunun içerisindeki, bak burada yazmışlar. Burada onun atomları var. Bu atomların da elektronları var. Eksi yüklüler. Eksiler artılara doğru geçiş yapa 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 elektrik akımı oluşuyor ve bu da bu ışığı yakmayı sağlıyor. Bunlardan birkaç tane daha koyarsak bence bu ışığı daha da parlak yakabiliriz. Yani pil yapmış olduk.
Hmm, elektronlar, protonlar. Evet. E, tamam. E, teşekkür ederim Ümit yardım ettiğin için.